Hı hı. Günaydın. Hı? Daha herkes kalkmadı mı? Hey!
Günaydın. <laughs> Ha? Kırmızı araba daha kalkmadı mı?
Bilmiyorum, henüz çıkmadı.
Kırmızı araba.
Kırmızı araba.
Ben bugün dışarı çıkmayacağım. Çok utanıyorum. Peki ya neden? Çok kötü kokuyoruz.
Hmm, haklısın. Dün parkta oynadıktan sonra yıkanmadık. Ee, o zaman bir an önce temizlenmek gerek.
Peki ama burada yıkama istasyonu yok. Bunu nasıl yapacağız? Ha? Hey hey! Dur kamyon. Senin kocaman bir kasan var. Orada yıkanabilir miyiz?
Üzgünüm. Benim kasamda yıkanamazsınız. Peki ama neden? Biz neden böyle konuşuyoruz? Çünkü benim kasamın şu arka kapağı açılıyor. Koyacağınız suyu orada tutamazsınız.
Hı? Haklısın kamyon. Of yahu. Biz nasıl yıkanacağız?
Siz yıkanmak mı istiyorsunuz? Evet.
Evet.
O halde kasamda size uygun bir şey getireceğim. Bekleyin beni.
Acaba ne getirecek?
Bilmem. Ha, geliyor bile. İşte. Burada yıkanabilirsiniz.
Ha? Hey, bu bir küvet. Hadi yıkanmaya.
Geliyorum. Hey, hadi kırmızı araba, sen de gel.
Ay, çok utanıyorum ben. Ama temizlenmek zorundayım. Hadi küvetin suyunu dolduralım. <laughs> Bu kadar yeter. O halde ilk ben atlayacağım. Yuhuu! Bu harika. Hadi mikser, sıra sende.
Tamam. Hop. <laughs>
<laughs> Ben de atlayacağım. Açalım bombalama. Hop.
<laughs>
<laughs> Artık tertemiz olacağız.
Yuhu!
Hey, şampuan kullanmayı unutmayın.
Haklısın kamyon. Şampuan da dökelim. Sabunlan sabunlan, güzelce sabunlan. Her yerini güzelce yıka. <laughs> Artık tertemiz oluyorum.
<laughs>
Ay, oy, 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 gözüme kaçırmadan yıkamam lazım kendimi. Eh. Eh. <laughs> Şimdi durulanma zamanı. Ha? Evet. Oh. <laughs> Oh be, ben tertemiz oldum.
Ben de tertemiz oldum.
<laughs> Ben de mis gibi koktum. <laughs> Şimdi de kurulanma zamanı.
İşte havlunuz da burada.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ya biz niye böyle konuşuyoruz ki? Bilmem, o konuşuyor diye konuşuyoruz.
<laughs> Bence bulaşıcı.
<laughs>